Meseleyle gerçek anlamda bir yüzleşme oluncaya kadar, hakikatler gerçeğe çıkıncaya kadar da Cumartesi anneleriyle, insanlarıyla birlikte mücadelemizi devam ettireceğiz. Tabii ki toplumsal barışın olmazsa olmazlarından birisi de biraz önce burada ailelerimizin okumuş olduğu metin ve oradaki taleplerdi. Toplumsal barış olacaksa Türkiye bu meselelerle yüzleşmelidir. O karanlık arşiv odalarını açmalıdır. O arşivlerdeki sonuçlarla, sonuçları kamuoyuyla paylaşmalı ve bu meselenin de bir an önce hallolunması gerekiyor. İnsanların çocuğunu araması, mezar taşının üzerine ismini yazması ve bir dua etmesi çok görülmemelidir. İnanıyorum ve eminim demokratik toplum çağrısı da aslında biraz buraya bir göndermeydi. Kayıpların olmayacağı, faili meçhullerin olmayacağı, bugüne kadar yaşanan kayıp ve faili meçhullerin de açığa çıkarılarak bir daha bu coğrafyada, bu topraklarda benzer olayların yaşanmamasıdır. Bu süreci başarıya ulaştırabilirsek annelerimizin bu haklı taleplerini de karşılayabileceğimizi düşünüyoruz. Sadece mecliste değil, sokakta, yaşamın her alanında bütün arkadaşlarımızla birlikte hakikatlerin açığa çıkması ve hakikatlerle yüzleşilmesi için de mücadelemizi devam ettireceğiz.
Bu mücadele elbette ki bu coğrafyada yıllardır verilen bir mücadele. Bu ülkede kayıpların olmaması, yargısız infazların yaşanmaması ve faili meçhul cinayetlerin açığa çıkması konusu yıllardır dile getirilen bir mesele. Ama ne yazık ki hiçbir zaman bu ülkeyi yönetenler buna çok fazla önem vermediler. Kayıpların sesini duymadılar. Faili meçhulleri açığa çıkarmak için bir mücadele yürütmediler ya da buna uygun bir zihniyet hiçbir zaman bu ülkede olmadı. Ancak şimdi yeni bir dönem, yeni bir süreç, bir barış sürecinden bahsediyoruz. Eğer gerçek bir barış olacaksa, onurlu bir barış olacaksa elbette ki bunun yolu kayıpları bulmaktan, faili meçhulleri açığa çıkarmaktan ve yargısız infazlara son vermekten geçer. Yoksa barış yarım kalır, eksik kalır. Hepimizin gönlünde barışı tam olarak yaşamak, tam olarak hissetmek geçiyor. Bunun da yolu elbette ki bugün burada ifade edilen kayıp yakınımızın söylediği, dile getirdiği adalet ve hakikat mücadelesini açığa çıkarmak, kayıpları bulmak. Çünkü her bir kaybımızın aslında bir talebi var. Bir mezar taşı istiyorlar. Üzerine çiçekler koyabilecek, üzerinde dualar edebilecek bir mezar taşı istiyorlar. Bunun dışında elbette ki farklı bir talep yok. Bu da çok görülmemeli bence de. E, ve bu e, talep en kısa zaman içerisinde yerine getirilmeli ki gerçek bir barış sağlanabilsin.